Merhaba arkadaşlar, benim adım Gökçen Kız. Ben engelli bir kızım. Babaannemin öğrettiği gibi buğday saplarından sepet ve anahtarlıklar yapıp köyümüze gelen yabancıları satıp para kazanırım.
Olamaz, bu bir hırsız. Evimi soymuş. Onu hemen yakalamalıyım. Sen hırsız, çabuk aldıklarını bırak. Hırsız seni, başkalarının mallarını çalmaya utanmıyor musun?
Çok açtım, mecbur kaldım. Lütfen beni polislere verme.
Açsan çalmak yerine bir iş bulup çalışsaydın.
Kimse bana iş vermiyor. O yüzden mecbur kaldım.
Öyle mi? Seni polislere teslim etmeyeceğim ama tam bir hafta benim için çalışacaksın, tamam mı?
Tamam, nasıl istersen. Yeter ki beni hapse atmasınlar. Polislere verme. Ne istiyorsan onu yapacağım.
Güzel. İşe benim için taze mantar toplayarak başlayabilirsin.
Tabii ki hemen gidelim. Nasıl istersen. Ne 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 ne. Topluyorum.
Etrafına bir bak. Toplayıp karnını doyurabileceğin bir sürü yabani sebze var. Adam çevresine bakınca gerçekten de bir sürü yenilebilecek şey gördü.
Bunlar pazardakilere çok benziyor. Haklıymışsın.
Sana balık öğretebilirim mesela.
Tamam, nasıl tutulduğunu bana göster.
Tamam.
Hop, tutuyorum.
He, gördün mü? Karnını doyurmak için çalmak zorunda değilsin.
Haklıymışsın.
Hatta topladığın fazla şeyleri pazarlarda satıp para bile kazanabilirsin. Böylece hem karnını doyurmuş hem de iş edinmiş olursun.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Buradaki sebzeler pazardakilere çok benziyor. Her şey için teşekkür ederim.
Hadi bay bay.
Bir daha hırsızlık yapmayacağım. Sana söz veriyorum. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Merhaba. Bir zamanlar bir padişah varmış ve bu padişah çok yardımsever. Elbise, yiyecek verirmiş. Bir de onun bal ve su akıtan bir şelalesi varmış. Şelalesinden bir gün bir, hocam testesi miydi? Testesi kırık bir kadın gelmiş ve kadın suyunu ya da balını doldururken padişahın oğlu gelmiş ve onu testesini daha çok kırmış ve bu kadın da demiş ki sen inşallah bir daha çilek kızı, limon kızı göremezsin. Ama hocam ya.
Merhaba, ben Limon Kız. Bir zamanlar
Vakti zamanında çok iyiliksever bir padişah varmış. Fakirlere Ramazanlarda yiyecek, bayramlarda giyecek dağıtırmış. Yılda bir gün de sarayının karşısındaki çeşmenin bir musluğundan yağ bir.